Altyapı projelerine mi gidecek?
Memleketin geleceğine yatırım yapacağız. Bu tür paralarla biz memleket... Bakın yani borç da azaltsanız aslında yine ülkenin geleceğine. Yani niçin? Bakın şu anda Türkiye dün bir ara baktım ikinci piyasada hazine tahvilleri, hazine bonoları %5.8'den işlem görüyordu. Yani Cumhuriyet tarihinde Türkiye'nin %6'nın altında bir faizle, yıllık faizle borçlandığı falan bilinen bir şey. Evet. İşte dolar faizi 10 yıllık tahviller %3'ün altında. Euro cinsinden %3 civarında. 30 yıllık tahvillerimiz bile %4'ün bir miktar üstünde. Yani Türkiye bu noktalara kolay gelmedi. Onun için özelleştirme milletin menfaatinedir, milletin yararınadır. Burada %30, en az %30 peşin ödenecek. Geriye kalanı eğer taksitlendirmeleri gerekirse Libor artı %4 ödemeleri gerekecek.
Evet. Burada devir ne zaman gerçekleşebilir?
Şöyle, bunlar imtiyaz sözleşmeleri. Şimdi bu sözleşme Danıştay'a gidecek. Fakat biz Danıştay'la daha önceden de gittik, görüştük. Kendileri ne önerdiyse biz sözleşmeye bunların hepsini derc ettik. Ümit ediyorum ki o süreçte yani bir sıkışıklık, bir problem olmaz. Normalde 60 gün içerisinde anayasanın gereği Danıştay'ın imtiyaz sözleşmesi hakkındaki görüşünü bize bildirmesi lazım.
Evet, şimdi bütçeye 4 milyarlık bir gelir öngörüsü vardı 2013 için özelleştirmeden ama şöyle son uygulamalara ve yapacaklarınıza bakınca bunun üzerine geçilecek gibi. 2013 için sizin öngörünüz nedir özelleştirmeden? Ne kadar bir özelleştirme uygulaması gerçekleştirilebilir? Ne kadar?
Tabii son 3 yılda maalesef piyasa şartları, küresel ekonomik durum vesaire gibi sebeplerden dolayı özelleştirme hedeflerimizi tutturamadık. Onun için 2013 yılına biraz temkinli bir rakam koyduk. Çok ihtiyatlı bir rakam koyduk. Şu anda sözleşme aşamasında olan, yani ihalesi yapılmış sözleşme aşamasında olan 10 milyar dolarlık tamamlanmış işlem var. Yani özelleştirme işlemi. 10 milyar dolar. Dolayısıyla bu ciddi bir rakam. Yaklaşık 18 milyar liraya denk geliyor. Biz ise 4 milyar liralık bir hedef koymuşuz. Birinci husus bu. Ama önümüzde özellikle 2013'ün ilk aylarında gündeme gelecek birçok özelleştirme var. Yani elektrik dağıtımlardan tutun elektrik üretimine kadar, Milli Piyango'dan Telekom'un, yani bizim Telekom'daki payımıza kadar. Dolayısıyla doğrusu hani bu çerçevede baktığınız zaman 2013 yılı eğer bu şekilde giderse özelleştirme anlamında hedefin belki çok çok üstünde, yani epey katı üstünde bir gelir elde edilebilir. Bu da hazinenin borçlanma gereğini azaltır. Bu da ülkenin altyapı yatırımlarına ilave imkan aktarmasına tabii ki olanak sağlayacak.
Peki isterseniz uygulamalardan biraz bahsedelim. Az önce dediğiniz Milli Piyango mesela. İhaleye gelecek yıl çıkacak mısınız? Önce halka arz sonra blok satış şeklinde bir şey konuşuluyor. Yöntem konusunda biraz bilgi verebilir misiniz?
Şu an itibariyle bizim programımız 2013'ün ilk yarısında lisans satışı yoluyla ihaleye çıkmak. Yani şu anki programımız o yönde.
Lisans devri, evet.
Evet, lisans devri şeklinde. Dolayısıyla 2013'ün ilk yarısına bakıyoruz. Bakanlar, yani biz tabii ki bir komisyon oluşturduk şimdi. Bakanlar Kurulu kararı çıktı. Şimdi biz bir komisyon oluşturduk. Dolayısıyla 2013'ün ilk yarısında bunun yapılabilir olduğunu düşünüyoruz. Ama tabii ki yine piyasa şartları ve ilgili kesimlerle bir tabii ki ön görüşmeler neticesinde bir tutum takınılacak.
Bu spor toto, daha doğrusu iddia ile ilgili bugün Milliyet Gazetesi'nde bir haber vardı. Lisans satışı hedef 10 milyar dolar diye bir haber vardı. O konuda takvim nedir? İhaleye ne zaman çıkılır? Beklentiniz ne?
Şimdi iddia ile ilgili bu aşamada henüz alınmış bir özelleştirme yüksek kurulu kararı yok.
Evet.
Ama bu yönde Sayın Başbakanımızın bir talimatı var. Ona yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Yani hani 2013'te olur mu olmaz mı bir şey söylemek istemiyorum yani. Fakat bu yönde bir takım çalışmalar var. Ancak henüz o yönde alınmış resmi bir karar yok. Henüz resmen süreç başlamadı. Bir takım ön çalışmalar yapılıyor.
Evet. Türk Telekom var. Burada %6 civarında hissenin halka arzı gelecek yılın ilk çeyreğinde mümkün olabilir mi? Merak edilen bu. Buradaki takvimimiz nedir?
Şöyle, yani Türk Telekom'da tabii biliyorsunuz bizim payımız yanlış hatırlamıyorsam %31.68.
Evet.
Hani %25'e kadar yönetim haklarımızda bir değişiklik olmuyor. İki seçeneğimiz var. Yani diğer hissedarlarla görüşüp örneğin eğer bizim mevcut yönetimle ilgili haklarımız korunacaksa, yani altın hisse anlamında biz payımızı sıfıra kadar da indirebiliriz.
Evet.
Yok o konuda sorunlar yaşanırsa başlangıçta %25'e kadar düşürebiliriz. Ama dediğim gibi yani bütün bunların zamanlaması konusunda ben bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü halka açık bir şirket.
Doğru.
Şu aşamada sadece biz piyasa şartlarını yokluyoruz. Bir takım çalışmalar var ama henüz kesinleştirilmiş bir rakam yok. Fakat muhtemelen eğer bir adım atılırsa başlangıçta dediğiniz gibi yani %31.7'den yaklaşık olarak söylüyorum %25'lere kadar payı azaltma yönüne gidebiliriz. Şu anda belki biliyorsunuz Telekom'un değeri yaklaşık 13.4 milyar dolar. Bizim payımız da yaklaşık 4.2 milyar dolara denk geliyor. Yani hazinenin payı yaklaşık 4.2 milyar dolar.
Evet.
Kamu bankaları. Burada Ziraat Bankası ve Vakıfbank nasıl bir takvim söz konusu olacak? Vakıfbank'ın ikinci halka arzının Ziraat'tan önce olacağı açıklanmıştı. Burada nasıl bir takvim beklemeliyiz önümüzdeki dönemde?
Yani dediğim gibi biz hala yani ağırlığı reform niteliğindeki özelleştirmelere verme düşüncesindeyiz. Evet, doğrudur. Birkaç tane gelir eksenli adım attık.
Evet.
2012 yılı içerisinde özellikle Halk Bankası. Fakat bu zaten gündemde olan bir konuydu. Yani biz hala elektrik özelleştirmelerini, yani dağıtımı, üretimi hala önceliklendiren bir felsefe içerisine bakıyor. Neden? Çünkü hakikaten bu sektördeki, özellikle enerji sektöründeki kamu kitlerinin fon akışını, nakit akışını daha rasyonel bir düzleme çekmemiz lazım. Patikaya çekmemiz lazım. Maalesef şu anda o anlamda bir takım sıkıntılar yaşandığı için onlar önceliklidir. Yani devlet ne yapıyor? BOTAŞ elektrik üretimi için doğal gaz getiriyor. EÜH elektrik üretiyor, TEDAŞ'a veriyor. TEDAŞ vatandaşa veriyor. Fakat TEDAŞ parayı toplayamıyor. Çünkü devlet olduğu için arada devleti kimse kale almıyor. Yani açık konuşayım bakın, yani şimdi ben genel konuşuyorum. Fakat biz özel sektör tarafından işletilen yerde bu farkı gördük. Örnek olarak söyleyeyim. Diyelim ki yani ben yer ismi vermeyeceğim ama Orta Anadolu'da bir elektrik dağıtım şebekesi. Özelleştirmeden önce tarımsal sulamada elektrik ödemeleri %15 civarındaydı. Yani 100 kişiden 15 kişi elektrik parasını ödüyordu. Şimdi özelleştirdikten sonra 100 kişiden 90 kişi ödüyor. Sadece 10 kişi ödemiyor. Yani görüyorsunuz resmi. Niye? Çünkü özel sektör sonuçta bir hizmet sağlıyor, bir ürün dağıtıyor, parayı da karşı topluyor.
Tahsilatını daha iyi yapıyor.
Gerektiği zaman elektriği kesebiliyor. Devlet yapamıyor bunu. Devlet bu işi daha iyi bir şekilde özel sektörün yapacağı şekilde tabii ki devir sürecindeyiz. Bakın yine söylüyorum. Elektrik üretiminde olsun, elektrik dağıtımında olsun, otoyollar, köprülerde olsun, Türk Telekom'da olsun. Bunların hiçbirisinin mülkiyeti özel sektöre verilmiyor. Mülkiyet yine milletindir. 75 milyonundur. Sadece ve sadece işletme hakkı belli bir süre için özel sektöre devrediliyor ve vatandaş bundan kazanıyor.
Evet. Bu son 2 yıldaki özelleştirmelerde özelleştirme yerleri yapıldı ama devirle sonuçlanmadı çünkü finansman sorunları çıktı. Şimdi son büyük rakamlı şeylere bakınca önümüzde de gene büyük rakamlı özelleştirme uygulamaları var. Bu finansman sorununu gene yaşar mısınız? Yani aynı durumla karşılaşmamak için ne öngörüyorsunuz yapmanız lazım? Çünkü gene dışarıda o fonlama krizi devam edebilir. Aynı küresel kriz koşulları önümüzdeki dönemde de devam edecek gibi görülüyor. Finansman kaynaklı sorun görüyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, bana kalırsa 2010 yılında elektrik dağıtım şebekelerinin özelleştirme sürecinde ve sonrasında yaşanan sıkıntılar kısmen finansmanla ilgiliydi, kısmen Rasyonel olmayan bir fiyatlama ile ilişkili. Yani biz bu sürecin başında mesela 2010'dan önce yapılan elektrik dağıtım şebekelerine bakarsanız, yani özelleştirmesine, mesela megawatt saat başına verilen ücret yaklaşık 103 dolar, 105 dolar, hadi 120 dolar olsun. Fakat 2010'da yani bir rasyonel olmayan bir yarış yaşandı. Tabii biz taraf değildik. 150'ye, 150'nin üstüne çıkıldı. Şimdi tek ve bence bazı gruplar sonradan bunu anladılar. Şimdi yeni süreçte yani daha rasyonel bir yaklaşım söz konusu, daha rentable bir yaklaşım söz konusu. Bence o anlamda muhtemelen daha az sıkıntı yaşar. Bir de gördüler ciddiyetimizi. Biz 300 milyon doların üzerinde teminat mektubunu nakde çevirdik.
Evet.
Yani bu işin şakasının olmadığını, yani biz hakikaten bu konuda hiç şey vermedik, ödün vermedik. Dolayısıyla gereğini yaptık yani. Onun için ciddi olmayan kimsenin normalde bu ihalelere girmemiş.